Her şey Rabbimizin varlığını, birliğini ve kudretini fısıldar kulaklarımıza. Ne diyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de? Yeryüzünde yürüyen hayvanlar ve gökyüzünde iki kanadıyla uçan kuşlardan ne varsa hepsi sizin gibi topluluklardır. Biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Nihayet hepsi toplanıp Rablerinin huzuruna getirileceklerdir. En'am suresi 38. ayetin meali. Üstlerinde kanatlarını açığa kapıya uçan kuşları hiç görmediler mi? Onları havada Rahman'dan başkası tutmuyor. Şüphesiz O her şeyi görmektedir. Mülk suresi 19. ayetin meali. Hani Rabbim meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Onlar biz seni övgüyle tesbih ederken ve senin kutsallığını dile getirip dururken orada fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın dediler. Allah, şüphe yok ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim buyurdu. Bakara suresi 30. ayetin meali. Göklerde bulunanlar da, yerde bulunanlar da egemenliğin mutlak sahibi, her türlü eksiklikten uzak, üstün ve her işi hikmetli olan Allah'ı tesbih ediyor. Cuma suresi 1. ayetin meali. Yedi gök, yer ve bunlarda bulunanlar onu tesbih eder. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Fakat siz onların tesbihini anlayamazsınız. O halimdir, bağışlayıcıdır. İsra suresi 44. ayetin meali. Çoklukla övünme yarışı sizi kabirlere varıncaya kadar oyaladı. Hayır, yakında anlayacaksınız. Hayır, hayır. Elbette yakında anlayacaksınız. Hayır. Keşke kesin bir bilgiyle bilmiş olsaydınız. Yemin olsun cehennemi mutlaka göreceksiniz. Sonra kuşkusuz onu gözünüzle ayan beyan göreceksiniz. Nihayet o gün nimetlerden elbette sorguya çekileceksiniz. Tekasür suresi meali. İşte böyle doğa ile iç içe, huzur dolu bir yaşam arama hayali aslında Allah'ın ayetlerinin yeryüzündeki yansımalarına bir örnek.